Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle globalle rekabetçi oynuyoruz. Global diyeceğim bir şey var mı? Global. Eski global.
Çikolata yiyorum.
Milka yiyor Polonya'da. Biz anca burada Ülker çikolata 50 kuruş gofret. O da 5 lira oldu ya, neyse. 50 kuruşluk çikolatalı gofret.
Bir dakikada 500 kalori aldım. Ne istiyorsunuz?
Oğlum adam açılmış ne iş?
Senden çok feci dip ses geliyor oğlum. Senden çok kötü dip ses. <laughs>
Ben kıstım, ben kıstım.
Ben
Ben de kısayım bari, dur.
okeyim.
O sensin kardeşim.
Tamam, çikolata bitti bitecek zaten ya. Sakin ol.
Ha, bas konuşamam.
Hayır, çikolata bitti bitecek.
Tamam. Tamam da dip ses geliyor kardeş.
Dipsiz ne işte bir yaş bilmiyorum. Daha önce yaşamadım sorunu.
Çıs diye bir ses geliyor bak. Çıs diye bir ses.
Çok.
Dur kısacağım dur.
Şu an hala geliyor mu? Hala geliyor mu?
Ha, şu an gelmiyor, tamam.
Gelmiyor gelmiyor, şu an gelmiyor.
Bilgisayar falan dolayı oluyor. Şu an bir daha tekrar açtım.
Ananın.
Fanı kapat ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Kapatma <laughs> amına koyayım, zaten çalışmıyor.
Aynen.
Ben bir şu <laughs> denizin sesi kısıp geleyim bir
Aynen.
<laughs> Zaten çalışmıyor yani.
saniye.
<laughs>
Çalışmıyor oğlum, yalan mı adam? Oğlum kısıkmış zaten sesi, götünü sik.
Üzücüydü.
Neyse arkadaşlar, idare edeceğiniz o dip sese, zaten size ses kısık gidiyor.
Short. Short dedim öldüm ya. Uzunla short var.
Diablo. Baronun götüne çaktım darbeli. Baro sikiyorum baroyu.
Baronun göt deliğinden.
Ya kim vurdu bana amına? <laughs> Kim elledi götüme? Baronun amdelin.
Kafam mı yedin?
<laughs>
<laughs> Oğlum böyle de çok rahatmış bas konuşmadan ya.
Ya.
Dedik ya oğlum, biz senin her türlü çok rahat.
Biz niye konuşmuyoruz zannediyorsun öyle?
Bugün ben size gittim mikrofon baktım, hatta alıyordum az daha.
<laughs> Tank sesi geliyor.
Sonra dedim alan dolandı hiç almadım.
Baronun göt deliğinden.
Oğlum bala göte el aldık demin. İki canlı iki elemanla.
Evet.
Şuna bıçakla Emirhan.
Under bright light.
Hayır, hayır. <laughs>
<laughs>
Green, what's your problem Green?
Nice. Oh yeah.
Baronun göt deliğinden.
Oyundan konuşmayın lan.
Senin varsa benim de var kardeş. Yan dur bakayım.
Senin varsa benim de var dedim. Ben diyorum kaç seferden.
Yan dur yan.
Beyler 32 hasar vurmuşum geçen round. Bu konu hakkında. Beyler Deagle'a gelen yeni skinle birlikte Deagle'a gizli buff gelmiş. Koşarak sıkabiliyormuşuz, haberiniz olsun.
Özel sektör vuruşu mu? Be!
B, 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 B.
Long'daki orospuyu kim açıklayacak bize? <laughs>
Ya bas konuşa basıyorum sürekli, Allah belanı versin.
Ay! Gerçekmiş. Gerçekmiş. <laughs> Ben hayatımda hiç one tap atmadım.
Gerçek değil, gerçek değil.
Burada adam var, dikkat edin. Burada adam var. Amına koydum çocuğu.
Bu orospu siteyi nasıl bas konuş yapacağız, dayanamıyorum.
Ay. Short short. Last short. Ya bacınızı
Ölmesen ben öldürecektim zaten seni mal.
Diablo. Bizim <laughs> adamın fova bak. Allah kahretsin. Frozen'in fova bak.
Ha orada lan.
Baronun
Diablo.
Baro sendeyiz. Ah barom ah. Helal barom ah.
Neden ben baba?
Belki silah milah vardır. Bir onlara da bir bakıver. Sen ne zahmet. Baro aldı eli, baro aldı eli, eli aldı baro, mamu ebal dedi.
Adam duruşa bak.
Kapısı bende ya, ben bırak ki. O sesi daha iyiydi.
Baronun götlerinden. Beyler dişimin arasına bir şey kaçtı ya.
Oğlum bu ne? Iy.
Of ya.
AK uğurlu takmış.
Kanka onu bana versene ya. Ben merak ettim onu.
Yok ben Deagle oynayacağım.
Ha, Deagle istiyorum ben, ver ya.
Yalvarmadın. AK AWP almış, AK diyorum.
Bak amcama söylerim ha. Deagle istedim.
Baba.
Deagle istedim vermedim derim. Baban der ki ne alakam. <laughs> Ben derim Deagle istedim vermedi derim sonra. O da der hala ne? Ananın amı. Baro senin götünü sikim ben ya. Bir daha verme bana.
Abi sizi ben nasıl kasacağım kanka?
Ha.
Çok yüksek bir şey.
O profil resimlerimizin üstünden.
Biz nasıl kasıyorsak sen de.
Anasını amına sikeyim. İşte benim böyle rejlerim, siz beni duymuyordunuz normalde.
Deniz sattı.
Normalde böyle insanlara sövüyordum da siz duymuyordunuz.
Oy. Bence Baro clutch atar. Baro orada adamın orada olduğu belli değil mi sence?
Amına Shut up ya. Just playing ya.
Ne diyor? Oha chat ne diyor?
Deniz'in bu live action hallerini göreceğiz sonunda.
<laughs> Ben normalde çoğu şey ben size söylemiyordum.
<laughs> İçine atıyor da.
<laughs> Böyle sinirlendim söverdim. Şey miydim neyse. Deagle çektim.
Oğlum Deniz sövdü mü full HD'ydim diyorsun. <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik ya.
Ne kadar büyük.
Baronum, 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 baron.
Dön baba.
Diablo.
O ne oğlum be?
Yarak be.
<laughs> Yarak be yani.
Mid var lan mid.
Mid.
Yarak olumsuzluk mu katıyor yani?
Evet.
Ha. Amcık B desek o zaman B mi olur?
B amcık da beyler.
Evet, o be. Short, short.
Ya amına kodum biri de önüme baksın ya. Hemen kaçıyorsunuz ya. İki kişiye pikliyorum. Biz yarak anasının amına mı pikliyoruz oraya?
Senin silahın ne gülüm?
Deagle amına.
Deagle mı?
Kol gibi dip ses geliyor adam. <laughs>
<laughs>
Bana gelmiyor valla.
Ya siktir amına. Kanka sen kulaklığı yarımda kullanıyorsun o yüzden amına koyayım.
Kulaklığımız iyi diye kötü sesleri duymak zorunda kaldık. Hadi eyvallah.
Bacısını sikeyim ya.
O ne lan? Mid'den eleman gelmiş ya.
Deniz bir konuşsana sürekli.
Oğlum bu müzik kiti ne?
Ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses 1 2 3 Çağlar'ın MK.
Tamam. Çağlar'a niye sövdün?
Oo.
Bu kayıt altındasın Deniz. Kayıt altındasın.
<laughs>
Burayı Deniz ay Dazay hashtagleyeceğim.
Abi aynı sen geçen gün hani nasıl ya por <laughs> dediğin gibi aynı şey. Ben de öyle çıktı aslında.
Ya porno.
Birisine söyleyecektim, birisine AMK diyecektim. Çağlar çıktı. Çağlar özledim ondan sonra.
Çağlar amık dediler.
Çağlar tanıdık diye Çağlar'a parça pinçik. Amına koyayım, gecikmeli öldüm.
Kaç sarı kaç sarı kimse. Bizden değilmiş.
Beyler ben ilk elden ölmekten sıkıldım artık. Yeni mi kardeşim o skin? Oo.
Hangisi? Bu mu?
Elindeki ya. Baron'un oynayışı bak, bir de benim oynayışım.
Mid var, mid dolu.
Oğlum uzuna bakalım.
Anan amına koyayım. Ya Baro. Senin yüzünden bana vuruyorlar. Sen ses verdi adam vurdun. Adamlar bana.
Ben adam düşürdüm oradan. Ses vermedim. Deniz beni taklit ediyor beyler.
Sen onu düşürdün.
Ne iş? Yoksa global ben miyim?
Olabilir.
Mid'de AP var. Oo, gördün mü?
Favroin altta porno indiriyor. Sen ne anlatıyorsun?
Green, careful bro. Bak.
<laughs> Green bro.
Biri mid'de.
Fuck.
Hadi sarı, hadi yellow.
Lower lower anasını siktim evlat.
Bu ne?
Burada silah var mı başka dostlar?
Al.
Tamam. Yarak bir silah.
Ben gerek duymuyorum. Ben kullanmıyorum biliyor musun?
Peki birinci yayını açmayacak mısınız?
<laughs> Nereden açacak?
Yok.
Aynen.
Birimiz açsın ama o ben değil.
Kıllayarak.
Beni izleme zaten tilt olursun. Yarak gibi oyun oynuyorum ama. Bir tane geçirsene.
Amına kodumun çocuğu. Kusura bakma.
Ya ne diyor ya?
<laughs> Ne diyor?
Şey sandım. Şey sandım.
Peki bu amına kodumun çocuğunda cümle anneye mi gidiyor yoksa baronun hayali amına mı gidiyor?
Diğer olan. Onu düşünmedim ben. Sadece diğer bizden olan birisi sandım kafama.
Hayır, sen düşündün demiyorum ben. Cümleyi eleştiriyorum.
Oğlum cidden bana mı ettin başkasına mı?
Bak yani.
Abi ben orada bana sıkana ettim ama sen olur bilmiyordum.
Amına kodumun çocuğu. Kimin çocuğu? Amına kodumun çocuğu. Neyse bunu çok sorgulama. <laughs>
Ne anlattın ya yine?
Ya sen ne anlarsın? Baro 150 kilosa baro götümü sıkar.
<laughs>
O eskimeyecek amına koyayım.
Bak long girdi. Bizi de hala baro götünü sıkardı. Baro onu yapar.
Baro götümü sıkar.
Oğlum da çıkalmış zaten.
Diablo.
Diablo.
Peki biriniz yayın açmayacak
B mi var?
1000 kişi geçti.
peki?
Yok.
Abi nasıl açalım? Boğam.
Açılıyor da açmam ben 30 FPS.
Baro açar, Baro açar.
İzleyeceksen açayım.
Ya aç oğlum, niye açmıyorsun amına koyayım?
Diyoruz dayı yani.
Ama sessiz açarım.
Ama yardıma gelmesin.
Niye?
Ya abicim ben artık sıkılmaya başladım.
Abi açmayın tamam ya.
<laughs>
Ben yatmaya gidiyorum, hadi oyunda.
Ya açaydınız keşke, adam uyuyor ya.
Oyuna gelseydi, live action izleseydi.
Diablo.
Görmedim onu var ya, kamufle olmuş.
Baron sus amına götünü sik.
Buradan gelecek değil mi?
Frozy, are you sus? Are you sus?
Oo, çok kritik.
Açtın mı Baro yayın?
Hayır çıkmadı mı o? Zego çıktı oğlum, Zego yok.
Çıktı mı?
Ha.
Ben bilmiyorum çıktı mı. Discord gibi geldi de o yüzden.
Bu ne yazmış? Ben sansürlü bende
Seni raporlamış.
Ya kanka şey diyor amına koyayım. Sen diyor şey diyor yani %100 hilecisin. Tertemiz hilecisin demeye getiriyor.
O yüzden iki hile dediği eleman da tek yedi, farkında mısınız?
<laughs> Hile değil o zaman. Diablo.
Emirhan ne yapıyorsun? Biz A'da onumuzu siktiriyoruz, affedersin
Tövbe
Ya ne diyorsun oğlum?
konuşturamadım.
Şöyle konuşmayalım lütfen ya.
estağfurullah.
Sen orada şarkı söylüyorsun, havaya bakıyorsun. Boktan silahına bakıyorsun.
Oha chat ne diyor?
Zıplamayı bilmiyorsun.
Ya abicim ben gelmiyorum buradan ya. Niye bana söylüyorsun?
Bir adamı da vur ya.
<laughs> Ama çok haklıyız yani. Çok haklı. Cidden bir adamı da vur ya. Abi deniz varmış la. Denizin olduğunu söyleseniz ben daha bir sikişken oynarım. <laughs> Deniz ne yapıyorsun abi?
Ya yara yedik, yara yedik, çık çık yara yedik.
Yara yedik diye bir şey yok. Yara sen yedin sen. Kökledin yara.
Deniz diyorum. Emirhan çıktım, bir kill aldım.
Orospu çocuğu.
Neredeymiş?
Long.
Götten yiyince gelen pişmanlık hissi Emirhan.
Ya göstersene ya. Uf ya.
Deniz trade offer. Sen M4 ben bu.
Ne istiyorsun?
Başlayalım ya Allah'ım.
Tepeden Ganli Diablo. Diablo. Helal lan.
Orospu çocuğu seni.
Helal lan işte benim silah verince Deniz'in siki kalktı ya.
Ya, tövbe estağfurullah ama eyvallah.
Mid rushlıyor, mid yakın.
Oğlum skin kalkmasına niye tövbe dedim ben anlamam.
Ney?
Skin kalkıyor, tövbe estağfurullah dedim. Ben mi yanlış anladım?
Ben ona demedim ama bir şey demedim, ben ona dedim.
Ha. Allah var mı yani?
Var var.
Oo, senin Allah'ın var mı?
<laughs> Hazreti Muhammed'in bizi kandırdı.
Allah'ın varsa şeyin de mi yok?
Ya dostumun dostu ne anlattın ya?
Ya ne oldu senin? Ya ikisi too low HP long.
Sit down dogo mu? Ya yeter artık şuraya smoke atmayın. Korka korka.
Aa!
Kanka ikisi SSC, ikisi
Aa bomba bize, bomba bize. What the heck man? Mr. Baro adamlar asayttaydı son.
Adamlar low lan, koşa koşa vuruyorum adamlara.
Diablo. Mr. Baros.
Bu da mı low? Bu da mı low?
Bu da low dedi ama bilmiyorum.
Baro burada da nickini Baro yapsana ya.
Yok.
Niye ya? Baro çok iyi. Mr.
Deniz geliyor zannediyorum.
Baro giriş yaptı.
Allah cezanı ya. Adam koşa koşa yanıma geliyor ya.
Bir anda Baro'yu geçer miyim? Geçemem. <laughs> O kadar hasar vurmamış.
11 kilim var ve sonuncuyum beyler.
<laughs>
<laughs>
Harbi ama full çalmış ya.
Low'lar toplarken.
Full çalmış. Orospu seni ya.
Çalmadım, çalma.
Nasıl
Clutch aldım.
Aynen.
çalmadın ya? Senin gibi.
Aynen.
Paso clutch'a kaldı.
Nereden bilsin hiç kill çalmamış ki.
O ne ya? Ne yaptın falan? Ben yapınca gülersiniz. Sen yapınca komik değil mi?
Ya sen yapınca komik, ben yapınca normal oluyor.
Ha.
Aa, pit var, pit one pit.
Tamam gösterme vurayım. Sen bir vuramazsın onu.
Ya bir dur be kardeşim.
Short gelirse yarrağı yerim ama biliyorsun değil mi?
Short bizim eleman bakıyor ya.
Bakayım short'a istiyorsan. Oğlum bizim adam bakıyormuş. Beni niye uğraştırdın?
Site geçen oldu mu lan?
Şu an.
Hayır ama olabilir. Anladım.
Oğlum short gelirse.
Ya oğlum işte onu diyorum.
Short gelecek Emirhan, short'a siktir git.
<laughs> Short'a siktir git diye bir terim yok yani.
Var öyle çıkarsan ölürsün.
Eski globalde rekabetçi vs at.
Oğlum adam ağzıma girmiyor. <laughs>
Short, short, short.
Ne demek short?
Short'a bak lan.
Oğlum ya beni izlemeliydin Emirhan, takla attım.
<laughs> Emir niye veriyorsun? Orus.
Ben de seni uyardım.
Deniz altına işedi be.
Ya sen beni uyardın da ben adama bakıyordum zaten. XANTARES pick attı.
Bomba lower'da, biri mid'de. Önünde oğlum, oturuyor adam.
<laughs> Ya o da bizim rahatlığımız olsun. <laughs>
Seni izleyemiyordum bir de orası. Kimi taşıyordum.
Ben adamı izliyordum ha.
<laughs> Map'ten takip ettim önünde amına koyayım.
Ben adama bakıyordum zaten. Reload'da olduğum için vuramadım.
Ne bileyim körlük anların oluyor senin, görmedim zannettim.
<clears throat> Yok oğlum ya. Adam <laughs> hareket etmediği için ben siklemedim adam. Diablo.
Ya damage yedim ya.
Oh, wow. Ya Baro götünü sik abi. Yok yarağımı sik abi.
Ne?
Siz hiç karpuza 3 delik açıp içine dalgaları sokuşturan adamları görmediniz mi?
Hayır.
Ya sen internet geçmişine sok. <laughs>
Allah Allah.
Diyor.
Emirhan önüne çıkacak.
Bir anda Zanteres pick yiyeceğim bak.
Az önce dedim zaten.
Oğlum B'den yiyebilirsin hala, biliyorsun değil mi?
Yarak.
Bak o zaman amına kaydı.
Adam aman zaten.
Ne diyor?
<laughs> Oha chat dedi.
Diablo. Diablo.
Uzuna geçti.
Nerede?
Pit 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 long long long.
Zaten biz kazandık.
Diablo.
Diablo'na sokayım Diablo'na.
Diablo.
Oğlum biz Zanteres peek yemiş eleman, anlatamam.
Diablo.
Ay Diablo'na sokacağım ya.
Diablo. Yani low amına koduklarım.
Gel ya.
Kim low dedi ki?
Oğlum abi.
Çöz ya, boş yapma burada. 20 kişi izliyor seni.
Ya eğlenmek mi? 40 yılın başı clutch attık ya. Dalayarak flash atsa belki kârdaydı.
Beni geçtin oğlum.
Tabii.
Hani geçemezdin yarrak.
Sen geçemezdin beni. <laughs> Nasıl yani?
Hayır ben başka bir şeye güldüm de neyse. Demin ki Raşadan eleman nasıldı lan? Hile açmaya gitti bu arada, %100 eminim.
Açsın pezevenk.
Bomba alamaz.
Bizim elemana vurayım mı? İki canı var ya. Şok olsun amına kodumun çocuğu.
Tepeden Ganni. Diablo.
Bomba bizde mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Aa değil. Buradaydı gitmiş.
Almış oğlum adam bombayı.
Şu adamın duruşa bak lan.
Oo ben
Aa!
eşek var.
<laughs>
<laughs> Gördüm.
Kafama mermi yedim adamın ölüye bakarken.
Adam nerede oğlum?
Oğlum burada bir de çığlıklarımız kesintisiz geliyor değil mi?
Ha.
Ah!
Burası güzel o yüzden. Ya nasıl olur böyle bir şey ya? Bir canı var amına koyayım.
Bunun silahı AK'ydi nerede lan ha?
QQ sana bulaşıyor bak.
Drop and cross. Parayı yeter. Drop something.
<laughs> Drop something yalnız.
Favroin attım
Ha.
Sağ ol. Ama long tutmayın ya.
A'yı niye kimse bakmıyor?
Ay!
Bomba
Bomba be bomba. Diablo. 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 Mermim kalmadı lan, alın şu silahı.
<laughs>
Adamlar bizon almış hepsi ama.
Sit down logo.
Sit down dogo. Ya amına koyayım, bu ne ya? Frozen senin got sikim. <laughs> Yaraklar bizi, manzaralar sikim.
Bir aş, bir aş, bir aş, bir aş.
<laughs> Niye bu kadar hızlı heyecanlı söylüyor?
Gerçekten istiyor demek.
<laughs> Tiplere bak. <laughs> Şuna bıçağı bir sokacağım.
Ya var ya.
Ya yaktılar ya. Bu ne oğlum ya? Böyle oynanır ama.
Beklemedim.
Oğlum yaktılar diye biri mi yakmışsın ya? Böyle bir dar görüş açısı olabilir mi ya?
City, city.
Türk mü lan bu?
Tünel geliyor bir. Tünel geliyor bir. Tünele bak turuncu.
Bu
Ya tünel sikim tüneli ya. Tamam arkadan yemeyeceksin, karı mısın ya?
Tünele bak. Tamam.
<laughs> tamam.
Bak tünel diyorum hala daha video bakıyor.
Amına dalağını sikerim senin şimdi ha. Bir yandan bakıyoruz işte.
Ya yarak bakıyor. Adam sana sıkıyor.
Yarram amcık. Ben her şeyi hesapladım.
Adamlar 3 mermi yedikten sonra döndü.
Yarram tap bas. Uzatma.
Allah Allah.
Ben niye sonuncuyum?
Sine aklıyorsun.
Hiç alışık değilim böyle şeylere.
<laughs> Kendini çok kötü hissediyorsun değil mi abi?
Bir de çok güzel ne?
Her an kaybetsek senin yüzünden olacak gibi değil mi İbni?
Yo, kilime bak konuş.
Mid bir, bir.
Ya.
Bomboş.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yazık.
İkimizin de 40 canı kaldı işte. Ya!
<laughs> Yemedi ya hasarı ya. Amına koydum.
Ya Baro senin.
<laughs>
Amcık Baro seni bir daha bana sıkma.
Deniz kaç vurdum la ben sana?
Ne bileyim ya.
Diablo.
Ne bileyim
<laughs> Ya sen orospu evladım. Mamaya bak. Baron'un göt deliğinden Yellow'un motherfucker dumbass bitches yellow mother your dumbass bitches. <laughs> Yellow sinirlendi.
Mid push. Lower var, lower var. Orası bu çocuk ya. Mid push. Lower lower. Bir tane daha var Baro bir tane.
Bir e-sporcu olmak bunu gerektiriyor.
Abi bu ne ya? Altta baktım. Siteye bir girdim. Porno sesi zannettim. Bu ne ya? Kadın yatmış bir de.
Ayak var değil mi?
Kadın yatmış yatakta porno.
Çok güzel oğlum, ben onu seviyorum işte, biz onun hastasıyız. Baron'un amcıgına sıçtı yarrak, Baro aldı yarrağı.
Oğlum bana soru sormuştu. Ben cevabı Discord'dan vermişim.
Oğlum bunların biz onunla ne alıp veremediği var ama. <laughs> Baro öldürme birini.
<laughs> Adama tükürdüm amına.
Why you mad bitch?
Ban yiyecekmişim şimdi haberim oldu bak.
Ban yiyebilirsin. Başınız ağrıyabilir. <laughs>
Ben bot, sensin bot.
Ama izle kim o?
Ya bir adam vuramadın zamana koyayım. Bu ne saçmalık ya.
Beni niye taradın ki?
Mecbur kaldım.
Yalanını yesinler, tamam mı?
Yarrak adam bir öldüremedin amına koyayım.
Oğlum sprey transferi yaptım orada, o denk gelmedi farkındaysan.
Ben sikerim seni zıplayamaz. <laughs> Baron'un kalbi kırıldı. Baro üzgün.
Kimi report etti ya?
Ya sen ne yapıyorsun sikim?
Ne değil.
Baro niye bir canın var senin dalıyor?
Senin yüzünden.
Sen varsın diye sen varsın. Alır bu, alır, bence alır. Helal.
Hile çünkü.
Öyle hile olabilir, evet.
Neyse lan ban yerim şimdi bomba atacak ya.
Vurmadım <laughs> salak mısın? Ban yarısında ben. Beyler bir de ben yakınım, boşuna AWP'yi çekmeye çalışmayın.
Deniz bunu alsana benden. Aa, almış biri.
Neyi?
Baro götünü sikim abi. Baro bana vurursun yanlışlıkla, maazallah ban yerim.
Bir kişi AWP var. Bir kişi alamadım.
Yani bir kişi almak zorunda mıyız? Bir kere bunun da bir açıklamasını geçersen sevinirim. Helal lan Baro. Vurmuşum amına koyayım Baro'ya.
<laughs> Oğlum çekil önümden.
Ya <laughs> ne geldi amına koyayım? Ne gülüyorsun lan piç?
Çok güzel öldüm çünkü.
Senin götünü sikim. Vur o çıkanı, vur o çıkanı.
AWP'si var artık mal.
<clears throat> Vurursun sen. Yarrak AWP'si var.
Almamış lan. Oh!
Baro. Niye izliyorsun lan adamı?
Baro senin bot sikim, eğim sikim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle global taşıdık. Eski global. Hala global. En güncel global.
Taşıdık değil. 20 demeye çalışıyorum.
Taşıdım işte, uzatma.
Tamam, tebrik ediyorum.
Eyvallah kardeşim.